Sevgili arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi paragrafta konu başlık ünitesiyle birlikteyiz. ÖSYM'nin önceleri çok fazla tercih ettiği bir soru tipiyken artık arka plana geçmiş bir soru tipi ama konu başlıkta özellikle konu kısmını iyi belirlememiz lazım. Çünkü konuyu iyi belirlerseniz ana düşünceyi rahatça ortaya koyabilirsiniz. Şimdi bakalım bize ne dedi? Konu yazarın parça üzerinde en çok durduğu olay, düşünce veya durumdur. Yani biz konuyu bulurken ne yapıyoruz? Üzerinde en çok durulan kelime hangisi? Buna anahtar kelime adını veriyoruz. Anahtar kelime bir parçada en çok tekrar edilen kelimedir. Çoğunlukla paragrafın ilk cümlesinde yer alır. Dikkat ediniz, konu yazar ne anlatıyor, neyden söz ediyor dediğimiz zaman paragrafta konuyu ortaya koyarız. Başlık da aynı şekildedir. Başlık parçanın tamamını temsil eden 3-4, en fazla 3-4 kelimeden oluşan bir ifadedir arkadaşlar. Soruları nasıl gelir? Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Bu parçada üzerinde durulan konu hangisidir? Bu parçanın konusu en doğru biçimde verilmiştir. Hangisidir? Ve bu bir de yukarıda size bir cevap, aşağıda da soruları olmak üzere bir konu sorusu geliyor arkadaşlar. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir şeklinde sorularımız geliyor. ÖSYM'nin en çok tercih ettiği son dönemde bu soru geliyor arkadaşlar. İleride soru çözümlerinde göreceğiz. Şimdi sorumuza bir bakalım. Diyor ki bu parçanın konusu aşağıdakilerin hangisinde en doğru biçimde verilmiştir denmiş. Mimar Sinan Selimiye Camisi'ni inşa ederken Ayasofya ile yarışmış mıydı? Bakın ilk cümlede çok vurucu bir ifade var. Eğer siz bir yerde konuyu bulmak istiyorsanız önce bir ilk cümleyi çizeceğiz. Dahiyezade Mustafa Efendi'nin 1717 yılında yazdığı esere göre Sinan yazdığı bir kitapta Selimiye'nin kubbesini Ayasofya'nın kubbesinden 4 arşın daha büyük yaptığını ifade etmişti. Bakın hala bir kıyas söz konusu, görüyor musunuz? Selimiye'nin kubbesiyle Ayasofya'nın kubbesi arasında bir karşılaştırma yapılmış. Ancak yapılan ölçümler Selimiye'nin kubbe çapının ortalama 31 metre, Ayasofya'nın kubbe çapının ise ortalama 33 metre olduğunu ortaya koymuştur. Hala kıyas devam ediyor. Bakın burada iseler devam ediyor. Milattan önce 537'de tamamlanan Ayasofya'nın kubbesi son kez 14. yüzyılda olmak üzere 4 defa kısmen veya önemli ölçüde çökmüş, her seferinde onarılarak bugünkü haline ve boyutlarına ulaştırılmıştır.
Bu yıkılmalara neden olarak ilk kubbenin aşırı yayvanlığı nedeniyle taşıyıcı fil ayaklarına yaptığı basıncın fazlalığının yanı sıra kullanılan harcın çok yavaş sertleşmesi ve payanda dayanak demektir. Dayanak duvarlarının yetersizliği gösterilmektedir. Bu etkiler kubbe çapının büyümesine, dolayısıyla çatlayıp yıkılmasına neden olmuştur. Bakın kıyastan itibaren ne oldu? Ayasofya kubbesinin çöküşünden bahsetti. Şimdi Ayasofya'nın Selimiye Camisi'nden önce inşa edilmesi, önce sonra etkisi yok. Burada bizim için kubbe üzerinden bir karşılaştırma var değil mi? Bir karşılaştırmayı yakalayacağız. Selimiye Camisi'nin mimari özelliklerinin ortaya çıkarılması Ayasofya daha fazla söylendi. Selimiye ile Ayasofya kubbesinin ortak noktalarının olup olmaması. Ortak nokta değil, zaten dikkat ettiyseniz bu kıyasta farklılıklardan bahsedilmiş. Gitti. Ayasofya'da meydana gelen fiziki bozulmaların Selimiye'de meydana gelmemesi. Bilmiyoruz ki, ondan bahsetmedi. Ayasofya için bahsetti ve şimdi Edirne'ye dikkat edin. Selimiye Camisi'ni yaparken Mimar Sinan'ın bu camiyi Ayasofya ile karşılaştırıp karşılaştırmaması. 1717 yılında yazdığı esere göre Sinan yazdığı bir kitapta Selimiye'nin kubbesini Ayasofya'nın kubbesinden 4 arşın daha büyük yaptığını ifade etmişti diyor ve ölçümler de bunun doğruluğunu anlatır cinsinden, doğru mu? Ancak yapılan ölçümler diyor maalesef ki bu ifadeye uymadı. Kubbe çapı ortalama 31 iken Ayasofya 33 oldu diyor. Burada önemli olan nokta işte şu, karşılaştırıp karşılaştırmaması noktasıdır. Bizim için önemli olan bu kıyas bu şekilde başlıyorsa ilk cümlede, giderken son cümlelere doğru bu kıyas hala devam ediyor mu? Buna bakacağız. Yani bizim için konu olarak ilk cümle ne diyor buna bakacağız. Aradığım cevabında Edirne'de olduğunu görüyorum canlar. Şimdi hemen gidelim ana düşünceye. Ana düşünce bir kere nasıl olur? Ana düşünce genel olur. Keskin olur, çok net bir cümledir ve size bir mesaj verir. Sınavda bir tane sorunuz var arkadaşlar. Bu parçada vurgulanmak istenen düşünce hangisidir? Asıl anlatılmak istenen düşünce hangisidir şeklinde. Şimdi yazarın okura vermek istediği mesaja biz ana düşünce diyoruz. Arkadaşlar ana düşünce tek cümleden oluşur. Çoğunlukla böyledir. Keskin ve geneli kapsayan bir ifadedir. En çok tekrarlanan kelimelerle oluşur. Yani anahtar kelimelerle oluşur. Burada aslında, kısacası, sonuçta, özetle, kanımca gibi ifadeler varsa oraya dikkat ediniz. Ve ana düşüncede çok net böyle asla olabilir, belki gibi ifadelere yer verilmez. Ana düşünce çok net olduğu için olasılıklı ifadeler, tahminsel ifadeler kullanılmaz arkadaşlar. Şimdi bu tip durumlarda size her zaman şunu söylüyorum. Bir, eğer soru ana düşünce üzerinden geldiyse parçada önce ilk cümleye bak, sonra bir son cümleye bak. Bunlardan hangisi çok keskin?
Eğer ilk ve son cümle içerisinde keskin bir ifade yoksa parçanın geneline yayılmıştır. Demek ki parçanın genelinden tek tek bulmamız istenir. ÖSYM eskiden ilk cümlede ya da son cümlede doğrudan verirdi. Ama şimdi soruyu zorlaştırmak adına parçanın geneline yayıyor. Buna dikkat edeceğiz ama yine de unutmayınız, önce ilk cümle okunacak, sonra son cümle okunacak, ardından parçayı okuyacağız. Bu sayede nereye adapte olmanız gerektiğini çok daha iyi algılayacaksınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, dedi ki bize paragraf tümden gelim yöntemiyle kurulmuşsa, yani tümden gelim genelden özele gidiyorsa ana düşünce en genel dediğimiz için baştadır, tamam mı? Giriş cümlesidir, yani ilk cümledir. Tüme varım yöntemiyle, yani özelden genele bir gidiş varsa ana düşüncemiz biz geneli aradığımız için sonuç cümlesidir. Eğer bir yerde tanık gösterme, yani alanında uzman bir kişinin sözü varsa o tanık gösterme bizim ana düşüncemiz olur. Dikkat ediniz, tamam mı? Tanık göstermeli bir yer varsa hemen o ana düşünceyi altını çizin, adamın sözünü ve oraya destek arayın arkadaşlar. Şimdi sorumuz gelsin. Sorumuz bize ne diyor bir görelim. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi diyor ki gülme kimi durumlar karşısında toplumsal bir cezalandırma olarak tanımlanabilir demiş. Tanımlanabilir demiş. Dikkat ettiniz mi? Şimdi hemen bir son cümleyi okuyup tamamını okuyacağım. Nitekim komedyada tam bu noktadan beslenir ve gülmeyi önemli bir eylem olarak kabul edip yolunda gitmeyen birçok davranışı hedef alır ve istediği sonuca gülme yardımıyla ulaşır demiş. Gördünüz mü? Çok keskin bir cümle. Demek ki sondaki cümleye destek arayacağız. Şimdi gülme kimi durumlar karşısında toplumsal bir cezalandırma olarak tanımlanabilir. Kimi zaman da bireysel bir rahatlama sağlamaktadır. Aslında kişinin içinde bulunduğu koşullar altında karşısındakinde olumsuz durumlar oluşturma olarak da ifade edilebilir. Çünkü gülerek cezalandırma ile toplumsal ve doğal düzeni tehdit eden davranışlar saf dışı edilebilir demiş. Sonra nitekim hakikaten komedi de tam bu noktadan beslenir ve gülmeyi önemli bir eylem olarak görür. Yolunda gitmeyen birçok davranışı hedef alır. Kötü olan, yolunda gitmeyen, hedefe ulaşmayanları hedef alır ve istediği sonuca gülme yardımıyla ulaşır diyor. O zaman gülmenin kişiyi birçok olumsuz durum içinden kurtardı. Bahsettiği şey bu değil. Kişinin sosyal ve bireysel dünyasında yolunda gitmeyen, bakınız toplumsal bireysel üzerinden konuşuyor mu? Ve kişinin içinde bulunduğu diyor değil mi? İşte anahtar kelimeleri bakın Cümlenin içerisine dağıtıyor ve buraya destek atıyor. Yolunda gitmeyen durumlara karşı çıkması, gülerek karşı çıkması gerektiği aradığım cevap oluyor. Çünkü gülerek cezalandırma yöntemidir. Yani aslında olumsuzlukları olumluya çevirmedir diyor. Gülmenin bir cezalandırma biçimi olması gerektiği zaten öyleymiş. Bunu çizdik gitti. Komedyanın toplumun aksak giden yönlerinden beslenerek insanları eğittiği, insanları eğittiğine dair herhangi bir bilgi yok. Bireyin mutlu ve rahat olma isteğinin gülme eylemini getirdiği demiş. Böyle bir bireyin rahat olma isteği yok. Aksine olumsuzlukları gülme aracılığıyla düzeltmesi var. Hem toplumda var hem de kişinin bireysel hayatında var. Aynı komedi gibi kişi yolunda gitmeyen bir durum olursa bunu gülerek halleder anlamı vardır. Aradığım cevap da Bursa seçeneğinde yer alıyor canlar. Bunlarla alakalı bolca da soruyu çözmeye başlayacağız. Şimdi sınavınızda en çok sorulan, yani kamu personeli sınavı dendiğinde akla gelecek en az 9 tane sorunun çıktığı yardımcı düşünce soruları. Bu sorularımız neler? Ana düşüncenin etrafında toplanan ve ona destek sağlayan yargılarımız, ikincil yargılarımız, ikinci derecedeki yargılarımız. Şimdi biz ne yapıyoruz? Olumsuz soru köküyle gelen sorulara özellikle söylenemez, ulaşılamaz, değinilmemiştir, çıkarılamaz gibi soruları yardımcı düşünce içine atıyoruz. Değinilmiştirler de aynı şekilde bunun içindedir. Ana düşünceye bağlıdır. Ana düşünceyi her yönden aydınlatır ve onunla asla ters düşemez, konunun dışına çıkamaz. Şimdi bu tip sorularda her zaman şunu söylerim. 1. Şıklar görece kısaysa soruyu okuduktan sonra, soru kökünü okuduktan sonra şıklara bakıp yukarı çıkın. Eğer sorudaki şıklar uzunsa, cümle halindeyse ve uzunsa yukarıdan aşağı inin. İkisi de sağlıklı bir yoldur. Size vakit kazandırır. Şimdi bakalım. Bu parçada gravürle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir denmiş. Birden fazla alanda kullanıldığına. Şimdi burada anahtar kelimeleri de doğru çiziyoruz. Bakın ne diyor? Birden fazla alanda. Şunu yakaladım. Şu anahtar kelimemi düzgünce bir çizeyim. Siz de bir görün sevgili arkadaşlar. Birden fazla alanda. Buraya kadar güzel. Ağaca yapılanın öğrenilen ilk eserlerden biri olduğuna bakın. Öğrenilen ilk eser dedik. Devam ediyorum. Kağıda aktarılmasının daha sonraki bir süreç olduğuna, daha sonraki bir süreç kağıt, doğru mu? Farklı alanlardaki unsurları simgeleyen figürlerde kullanılabildiğine, bir yerlerde simgeleyen semboller varmış. Albrecht Dürer'in Jean Duvet'e göre daha çok beğenildiğini, daha çok beğenildiği. Şimdi bakalım bize ne diyor?
Gravür sanatının geçmişi çok eski yıllara dayanmaktadır. Metal, taş, tahta üzerine oyma tekniğini kullanarak yapılan ve çok sonra kağıda aktarılan bu sanat dedik. Çok sonra kağıda aktarılıyorsa ben ne yaptım sevgili arkadaşlar? Buradan C'ye ulaştım. Kağıda aktarılmasının daha sonraki bir süreçte olduğuna. Bir şekilde yapılmaktadır demiş. Sonra ince detaylar dikkat edilerek yapılan ve titizlik isteyen gravür matbaacılık alanında da kullanılmaktadır. Bakın ne diyor? Matbaacılık alanında da kullanılmaktadır diyorsa demek ki başka alanlarda da kullanıldığı söylenmiştir. O zaman Adana seçeneğini de yakaladım. Baskı sanatı olarak da nitelendirilmiş ve kitap basımı ve eserlerin resimlerinde uygulanan teknik haline gelmiştir. Eski zamanlarda dini simgeleyen semboller kullanılırken sonraları doğayı ve insanı simgeleyen figürlere yer verilmiştir. Ağaç üstüne kazınarak yapılan gravür bilinen ilk eserler arasında yerini almıştır diyor, değil mi? Bakın bilinen ilk eserlerse öğrenilen ilk eserlerden biridir demiş. Ve bu arada dikkat ettiyseniz sevgili arkadaşlarım, eski zamanlarda dini simgeleyen semboller kullanılırken sonraları doğayı ve insanı simgeleyen figürlere yer verildiyse o zaman figürlerden de bahsedilmiştir. Ancak işte Albrecht Duve'den çok daha fazla beğenilmiştir denmiş. Bakalım. Dünya çapında ün kazanan ressam Albrecht Dürer bu sanat dalında muhteşem eserler vermiş ve büyük beğeni toplamış. Tamam, bu adam beğenilmiş. Sonra Duve ise gravür sanatının temsilcisi olarak ilan edilmiş ve onun önderliğinde yeni sanatçılar yetiştirilerek bu sanat dalı yaygınlaştırılmıştır diyor. İkisinin kıyası yok ki. İkisinin de gravür sanatına yaptığı katkılardan bahsedilmiş. Yani ÖSYM bir yerde size bu tip bir kıyas daha çok, daha ziyade gibi bir ifade veriyorsa ilk onu arayınız. Aradığım cevabında Edirne seçeneğinde olduğunu görüyorum. Her zaman ne diyorum? Şıklar kısaysa, hatta şöyle yazalım. 1. Eğer bir yerde yardımcı düşünce sorusu sorulmuşsa ilk yapacağınız şey nedir? Soru kökünü okumak. Bunu her şekilde okuyacağız. Ulaşılabilir, ulaşılamaz. Dikkatli okuyacağız. Altını çizdi mi, çizmedi mi? 2. Şıklar kısaysa nereye gidiyoruz? Şıklar kısa, o zaman şıkları okuyoruz, yukarı çıkıyoruz. 3. Şıklar uzunsa ne yapıyoruz? Uzunu aklında tutma ihtimalin daha az olduğu için yukarıdan aşağı iniyoruz. Parçaya gidip parçadan şıklara doğru iniyoruz. Ama ben bu taktikte en çok hangisini öneririm arkadaşlar? Şıklardaki anahtar kelimeleri bulmak, bu bilgilerin arasında neleri arayacağınızı göstereceği için şıklara şöyle bir göz atıp anahtar kelimeyi bularak ilerlemek çok önemlidir. Hocam peki anahtar kelimeyi nasıl buluyoruz? Bakın Diyorum ki birden fazla alanda kullanıldığına. Şimdi kullanıldığı kelimesi arkadaşlar benim için önemli değil. Burada şu ifade çok önemli. Çünkü bunu çıkarttığım zaman hiçbir işe yaramıyor değil mi? Bakın ağaca yapılanın biri olduğuna. Siz bu kutu içerisindeki ifadeyi çıkardığınızda anahtar kelimeyi çıkarıyorsunuz. Anlamsız hale geliyor. Farklı alandaki unsurları kullanabildiğini, hangi unsurlar? Burada önemli olan simgeleyen figürlerden bahsediyoruz değil mi? Orada da dini terimlerden bahsetmişti, dini sembollerden. İşte çıkardığınızda anlam bozuluyorsa orası anahtar kelimedir ve siz onu yuvarlak içine almalısınız. Böylelikle de sevgili arkadaşlarım en önemli üniteyi anlatmış oluyoruz paragrafta. Yardımcı düşünce söylenebilir, değinilmiştir, değinilmemiştir, ulaşılamaz şeklinde gelen sorulardır. İkili soruları da vardır. Yani yardımcı düşünceye bir tane paragraf verip altına iki tane, biri ulaşılabilir, diğeri söylenemez şeklinde sorular gelir arkadaşlar. Ki nitekim sınavda 20'den itibaren gelen sorularınız da bu şekilde olacak. Bolca soru çözdükçe daha çok hızlanacaksınız. Başlarda yanlış yapmanız çok normal ama tekniği algıladıktan sonra bu tekniği sürekli günde en az 20 tane soru çözerek emin olun bu işi halledersiniz. Paragrafta lütfen bunu diş fırçalar gibi hale getirin. Çünkü siz paragrafı eğer düzenli hale getirirseniz paragraf sizi hiçbir zaman bırakmaz. Paragrafı yapan insan atanan insandır. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Diğer derslerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.